Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çeto. Bugün size yine bir Instagram'da takipçi hilesi gösteriyorum. Arkadaşlar şifre yok, kesinlikle hile yok, hurda yok. Direkt size atacak zaten. Yapmanız gerekenler, ben size aşağıda iki tane link bırakacağım. Arkadaşlar 1000 tane takipçi de site kendisi atıyor. Bakın benlik bir durum yok burada. Site diyor ki sen diyor bu videoyu çekeceğin için diyor ben de diyor senin diyor takipçilerine benden gelen kullanıcı adını yazan herkese diyor 1000 tane takipçi atacağım. Yapması gerekenler sadece şu kadar diyor. Tıklıyorsunuz arkadaşlar, 1000 tane takipçi yap. Ya bakın şurada yazıyor, ben göstereyim tekrar. Diyor ki gerekenler bu linkte diyor. Bu linke tıklıyorsunuz bir kere ben gibi. Sonra bekliyorsunuz. Karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Bakın şurada yazıyor 3, 2, 1 diye. Bir kere devam edeceksiniz, geri geleceksiniz arkadaşlar. Geri geldiğiniz zaman size 1000 tane takipçi yapmanız için gerekenler yazıyor zaten. Bir kanala abone ol var. İki de mesela şöyle linklere tıklayacaksınız arkadaşlar. Mesela kopyalayın buradan. Şu hani ilk sıradakini kopyalayın mesela. Kopyaladınız mesela diyelim. Geldik burada açalım arkadaşlar. Yapıştır ve adrese git dedim. Bakın şimdi yapmanız gereken sadece şundan ibaret. 5, 3, 4 diyor ya, bakın devam et dedik. Geri geldik. Bizi siteye atacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siteye attıktan sonra çıkabilirsiniz. Bakın ilk yapmamız gereken linke tıkladık. Yani sadece tıklayıp çıkmak yetmiyor arkadaşlar. Tıklayacaksınız. O siteye attıktan sonra yeterli. Bunu sistemde gözüküyor. Ona göre yapın yani, yaptım demeyin yalandan yere. Her neyse şimdi asıl konumuza geliyorum arkadaşlar. Takipçi veren siteye. Hemen şuradan takipçi kazanacağınız siteler bu linkte diyor. Tıklıyorsunuz bir kere. Bakın yönlendirmeniz kısa süre içinde hazır olacak diyor. Devam et diyorsunuz buradan. Buraya Instagram adresinizi girin diyor arkadaşlar. Ben alttan tire Ceto benim Instagram adresim. Your email adres diyor. Buraya ben dur şu arabayı resmi seçelim. Buraya gerçek e-posta adresinizi yazın ki oraya mail gidecek çünkü. Get free followers. Ah şunu. Get free followers dedik. Arkadaşlar ilk de olmayabilir bazen. Bunu, yani korkmayın, bu 90 saniye bekliyorsunuz. Bakın şimdi. Yani ondan yana bir sıkıntınız, korkunuz olmasın. 90 saniye bekliyorsunuz. Bazen 7. saniyede falan atıyor. Tekrar deneyin o zaman, öyle olduğu zaman. Şimdi 74, 73, 72. Ben buraları bilerek durdurmuyorum. Sonra yapmacık oluyor falan diyor diyenler oluyor. Hani kendisi önceden yapmış falan filan. O yüzden durdurmayacağım buraları. İsteyen burayı 10 saniye 20 saniye atlayabilir. Neyse artık.
Arkadaşlar bazen takipçilerin gelmesi 6 ila 12 saat sürebiliyor. Bakın yukarıda yazıyor zaten 6-12 hours diye. Yani korkmayın, gelmezse hemen gelecektir elbet. Bir de şunu söyleyeyim, hesabınızın kesinlikle açık olması lazım. Sonra yapıyorlar. Abi benim olmadı, soruyorum hesabına açık mı? Yok. O zaman tabi olmaz diyorum. Hani ben bunları söylüyorum. Buralara atlayanlar olduğu için yapamıyorlar. O yüzden kendileri kaybediyor. Gerçi benlik bir sıkıntı olmuyor. Yok sonra yapamadım diye dedikleri için ben sinir oluyorum. Hani yapamayacak çünkü hiçbir şey yok. E-postan doğru girdiysen, hesabın açıksa olacak kardeşim, olmaması için neden yok? Ne diyor? You have already diyor. 7 days diyor. Bir şeyler bir şeyler diyor. Bakın mesela bana mail gelmiş mi ona bakacağım. Yok, gelmemiş. Hemen tekrar yapacağım arkadaşlar ben burayı. Bakın tekrar e-postamı yazacağım. Burada durdururum artık. Çünkü yine tekrar beklemeyin 60 saniye, 90 saniye. Köprü seç. 90 saniye bekliyorum ben. Arkadaşlar bana burada şey diyormuş. Son 7 gün içinde ücretsiz deneme kampanyamıza katıldınız diyor. 7 günde bir yapabiliyorsunuz bunu da. Ben daha önce yaptığım başka bir videodan size kesit göstereceğim burada. Kanıtlı olsun diye size mailinize yazdığınız mailinize bir tane aktivasyon kodu geliyor. Ona tıklıyorsunuz falan filan, açılıyor yani. Direkt onu buraya ekleyeyim ki siz de inanın, sonra yalancı falan muhabbeti olmasın. Arkadaşlar bahsettiğim video bu. Şimdi bakın burada yine adresimizi yazıyoruz buraya. Sonra mail adresimi de yazıyorum. Şimdi göreceksiniz zaten. Burada Instagram kullanıcı adımı görmek amaçlı buraya girmişim. Kendi kullanıcı adıma baktım. Ben nokta 3 tane O ile bitiyor. Arkadaşlar e-mail adresiniz muhakkak doğru olması lazım dediğim gibi. Doğru olmazsa sıkıntı yaşarsınız. Çünkü mailinize mesaj geliyor. Aktivasyon kodu. Ondan sonra 100 tane takipçiyi şifre vermeden almış oluyorsunuz. Bakın şimdi. Şu alttaki yazıyı da muhakkak kabul edin. Bakın 90 saniye bekletiyor bu da. Buraya geçebiliyorsak geçeyim.
Bakın şimdi lütfen diyor e-mail adresinizi doğrulayın diyor. Hemen e-postama geldim, mailime. Bakın, yenileyin bir kere sayfanızı. Gördüğünüz gibi Famoid Support yazacak. Bakın, click here to verify diyor. Buraya tıklayın. Sonra takipçileriniz gelmeye başarılı diyor bakın arkadaşlar. 30-45 dakika arasında diyor, yüklenecektir diyor takipçileriniz diyor. Bakın benim hemen anında o gün yüklenmeye başladı. Şimdi göreceksiniz. Görüyor musunuz? Seni takip etmeye başladı diyor. Aslında yapmanız gerekenler bu kadar basit. Gördüğünüz gibi bu kişi beni takip etmiş. 13 kişi, 34 kişi takip etti gözüküyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar durum bundan ibaret.